Merhaba Galatasaray taraftarları. Bugün burada, heyecan dolu bir transfer haberini konuşmak için toplandık. Kıyametin eşiğinde bir transfer gerçekleşti. Galatasaray, Barça'nın mucize çocuğu Lamine Yamal'ı kadrosuna kattı. Bu sadece bir transfer değil, bir devrim. Duyduk ki, Yamal İstanbul'a geldi ve sarı kırmızı renklere imza attı. Taraftarların bekleyişi sona erdi, şimdi sahada neler yapacağını merakla bekliyoruz. Peki, Lamine Yamal kimdir? Barcelona'nın altyapısında parlayan yıldızlarından biri. Genç yaşına rağmen, sahada gösterdiği performansla tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Hızlı, teknik ve oyun zekası yüksek bir oyuncu. Hatırlarsanız, geçen sezon Barcelona'da oynarken, büyük maçlarda sergilediği performansla adından sıkça söz ettirmişti. Şimdi ise, bu yetenekli oyuncunun İstanbul'a gelmesi, Cimbom'un şampiyonluk yolundaki en büyük kozu olabilir. Galatasaray, son dönemlerde kadrosunu güçlendirmek için büyük yatırımlar yapıyordu. Yamal transferi, bu stratejinin bir parçası olarak karşımıza çıkıyor. Taraftarlar arasında bomba etkisi yaratan bu transfer, hem kulüp hem de oyuncu için büyük bir fırsat. Lamine'nin Galatasaray forması altında neler yapabileceğini düşünmek bile heyecan verici. Kendi genç yıldızımızı yaratırken, Avrupa'nın en büyük kulüplerinden birinin yeteneğini kadromuza katmak, şüphesiz ki bir zafer. İstanbul'a ayak basmasının ardından Yamal'ın ilk günleri de oldukça hareketli geçti. Taraftarlar, onu karşılamak için stadyum önünde toplandı. Yamal, kendisine gösterilen ilgiye karşılık olarak samimi bir şekilde gülümseyerek, "Burada olduğum için çok mutluyum. Galatasaray taraftarını çok seviyorum," dedi. Onun bu samimi duyguları, Cimbom taraftarının kalbinde yer etmeye başladı bile. Peki, bu transferin Galatasaray'a neler katacağını düşünüyorsunuz? Yamal'ın, Galatasaray'ın oyun stiline nasıl uyum sağlayacağı da merak konusu. Genç yaşına rağmen, Barcelona'da edindiği deneyimle birlikte, takıma önemli katkılar yapması bekleniyor. Hızlı kanat oyuncusu olarak, Galatasaray'ın hücum gücünü artıracak ve rakip defansları zor durumda bırakacak. Taraftarlar, onun sahadaki performansını dört gözle bekliyor. Acaba, Yamal İstanbul'da geçirdiği bu ilk günlerde kendini nasıl hissetti? Heyecanı, baskıyı nasıl karşılayacak?
Bu soruların cevaplarını merakla bekliyoruz. Transferin arka planında neler yaşandı? Barcelona ile yapılan görüşmeler uzun süredir devam ediyordu. Galatasaray yönetimi, Yamal'a olan ilgisini her fırsatta dile getirdi ve sonunda bu transfer gerçekleşti. Taraftarlar için bu, büyük bir umut kaynağı. Lamine Yamal'ın, Galatasaray'ın geleceğinde nasıl bir rol oynayacağını hep birlikte göreceğiz. Şimdi, bu heyecan dolu transferin ardındaki hikayeleri ve Yamal'ın sahada nasıl bir performans sergileyeceğini tartışalım. Taraftarlar, Yamal'ı nasıl buluyor? Sizce genç yıldız, Galatasaray'ın başarısına katkıda bulunabilecek mi? Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Unutmayın, Cimbom her zaman en iyisini hak ediyor. Şimdi, Lamine Yamal'ın İstanbul'daki ilk günlerinin detaylarını inceleyeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Selam Cimbomlular. Bugün, Galatasaray'ımızın yeni yıldızı Lamine Yamal'ın İstanbul'daki ilk günlerine dalıyoruz. BARCELONA'nın mucize çocuğu artık bizimle. Taraftarın tepkileri, heyecanı ve bu transferin getirdiği yeni dinamikler, hepsi burada. Yamal, İstanbul'a ayak bastığında herkesin gözleri üzerindeydi. Genç yaşına rağmen, Barcelona'da gösterdiği performansla büyük bir beklenti yaratmıştı. Taraftarlar, sosyal medyada bu transferin yankılarını yaparken, stadyumda da coşku had safhadaydı. İşte o gün geldi, diye bağıran taraftarlar, genç yıldızın takıma katılmasıyla beraber yeni bir dönem başladığını hissettiler. İlk günlerinde Yamal'ın Galatasaray formasıyla poz vermesi büyük bir olay oldu. Taraftarlar, genç yeteneğin enerjisini ve tutkusunu hemen hissettiler. Bu çocuk bize büyük başarılar getirecek, diyenlerin sayısı bir hayli fazlaydı. Ancak, bazıları da, henüz çok genç, beklentileri yüksek tutmayalım, diyerek temkinli yaklaşıyordu. İşte bu farklı görüşler, sosyal medyada büyük bir tartışma yarattı. Bununla birlikte, Yamal'ın ilk antrenmanına katıldığı gün, Galatasaray taraftarları stadyumu doldurarak genç yeteneğe destek verdiler. Yamal, Yamal tezahüratları arasında, takım arkadaşlarıyla olan uyumu gözlerden kaçmadı. Hızlı bir şekilde takıma adapte olduğu görülen Yamal, antrenman sırasında gösterdiği performansla herkesi etkiledi. Bu durum, taraftarların heyecanını katbekat artırdı. Ancak, Yamal'ın İstanbul'daki ilk günleri sadece sevinçle geçmedi. Taraftarlar arasında oluşan bu coşku, bazı eski oyuncuların Galatasaray'dan ayrılmasıyla karıştı. Bizim eski yıldızlarımız nerede? Onların yerini nasıl dolduracağız, diyenler, yeni gelenin potansiyeline rağmen özlem duyulan bir dönemin sona erdiğini hatırlattılar.
Bu durum, Galatasaray camiasının içindeki tartışmaları da alevlendirdi. Şimdi ise, Yamal'ın Galatasaray'daki potansiyeli ve takım dinamikleri üzerindeki etkisine bakalım. Genç yaşına rağmen, Yamal'ın teknik becerileri ve oyun görüşü, onu takıma büyük katkı sağlayacak bir oyuncu haline getiriyor. Hızlı ayakları ve rakiplerini geçme yeteneği, ona sadece gol atma değil, aynı zamanda asist yapma konusunda da büyük avantaj sağlıyor. Taraftarlar, bu potansiyeli gördükçe, bu çocuk gerçekten özel diyorlar. Yamal'ın Galatasaray'a katılması, takımın hücum dinamiklerini de değiştirecek gibi duruyor. Onun varlığı, rakip defanslar için bir tehdit oluşturacak. Takım arkadaşlarıyla olan uyumu geliştirdikçe, Galatasaray'ın oyun tarzında da bir evrim görebiliriz. Yamal, hızlı geçiş oyunlarında ve kanat organizasyonlarında büyük bir rol oynayabilir. Galatasaray taraftarlarının beklediği hızlı ve etkili futbolun kapılarını aralayabilir. Peki, Lamine Yamal, Galatasaray'da beklentileri karşılayabilecek mi? Taraftarlar, bu genç yeteneğin potansiyelini görmek için sabırsızlanıyor. Yamal'ın performansı, takımın geleceğinde ne gibi değişiklikler yaratacak? Bu sorular, Cimbom'un geleceği hakkında büyük bir merak uyandırıyor. Sonuç olarak, Yamal'ın Galatasaray'a katılması, sadece bir transfer değil, aynı zamanda umut dolu bir hikayenin başlangıcı. Bu genç yetenek, taraftarların kalbini kazanmayı başardığı sürece, Galatasaray'ın başarısında önemli bir rol oynayabilir. Şimdi, sizin görüşlerinizi merak ediyoruz. Yamal hakkında ne düşünüyorsunuz? Gelecekteki performansından beklentileriniz neler? Yorumlarınızı bekliyoruz. Merhaba, Cimbom'un fedakar taraftarları. Bugün heyecan dolu bir konuyla karşınızdayız. BARCELONA'nın mucize çocuğu Lamine Yamal artık Galatasaray'da. Bugün bu genç yıldızın takıma katılmasının ne anlama geldiğini, potansiyelini ve takım dinamiklerine etkisini konuşacağız. Hemen abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Lamine Yamal, Barcelona altyapısından gelen bir yıldız. on altı yaşında olmasına rağmen yetenekleriyle herkesin dikkatini çekti. Şimdi ise Galatasaray formasını giymeye hazır. Peki, bu genç oyuncunun takıma katılması Galatasaray için ne anlama geliyor? Öncelikle, Yamal'ın hızı ve teknik kapasitesi takıma yeni bir soluk getirecek. Genç yaşına rağmen sahada olgun bir oyuncu gibi davranıyor. Bu da onu rakip defanslar için ciddi bir tehdit haline getiriyor. Galatasaray, Yamal ile birlikte hücum hattında daha fazla seçenek kazanacak. Onun sürati, top sürme becerisi ve oyun görüşü, takım arkadaşlarıyla uyum içinde çalıştığında muazzam bir etki yaratabilir.
Özellikle, Galatasaray'ın mevcut forvetlerinden biriyle iyi bir ikili oluşturması durumunda, rakip kalecilere zor anlar yaşatabilir. Taraftarlar, Yamal'ın sahada yarattığı enerjiyi ve potansiyelini sabırsızlıkla bekliyor. Yamal'ın Galatasaray'daki potansiyeli, yalnızca hücumla sınırlı değil. Orta sahada da etkili olabileceği düşünülüyor. Özellikle hızlı geçişlerde ve kontrataklarda önemli rol oynaması bekleniyor. Genç yıldız, sadece gol atmakla kalmayıp, takım arkadaşlarına da pozisyon yaratma konusunda yardımcı olabilir. Galatasaray'ın oyun anlayışını değiştirebilir ve onları daha dinamik bir hale getirebilir. Taraftarlar arasında Yamal'a duyulan güven, büyük bir heyecan yaratıyor. Herkes, bu genç yeteneğin sahada nasıl bir performans sergileyeceğini merakla bekliyor. Galatasaray, bu sezon daha iddialı bir takım oluşturmak istiyor ve Yamal gibi genç bir oyuncunun katkısı, bu hedefe ulaşmalarında kritik bir rol oynayabilir. Ancak, genç oyuncunun adaptasyon süreci de önemli. İstanbul'un atmosferine ve Galatasaray camiasına alışması, onun performansını doğrudan etkileyebilir. Peki, Yamal'ın Galatasaray'daki etkisi ne kadar sürecek? Taraftarlar, bu genç yeteneğin uzun vadede takımın vazgeçilmez bir parçası olacağına inanıyor. Yamal'ın potansiyeli, onu sadece bu sezon için değil, gelecek yıllar için de önemli bir yatırım haline getiriyor. Galatasaray, genç yıldızın gelişimini desteklemek için gereken tüm imkanları sunmalı. Hem kulüp hem de oyuncu için büyük bir fırsat. Sonuç olarak, Lamine Yamal'ın Galatasaray'a katılması, hem takım dinamikleri hem de taraftar için büyük bir umut kaynağı. Genç oyuncunun ne kadar hızlı bir şekilde uyum sağlayacağı ve sahada neler yapabileceği, önümüzdeki maçlarda net bir şekilde görülecek. Peki, sizce Yamal bu sezon Galatasaray'a ne tür katkılar sağlayacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Galatasaray ile ilgili daha fazla heyecan verici içerik için bizi takipte kalın. Sevgili Galatasaray taraftarları, bir kez daha merhaba. Bugün burada, Barcelona'nın mucize çocuğu Lamine Yamal'ın İstanbul'a gelişi ve Galatasaray'a katılması hakkında konuşmak için bir araya geldik. Transfer döneminin en heyecan verici gelişmelerinden biri olarak nitelendirilen bu olay, hepimizin kalbini hızlandırdı. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız, şimdi abone olun ve bu heyecanı bizimle yaşayın.
Beğenmeyi de unutmayın. Şimdi, Lamine Yamal'ın Galatasaray'a katılmasıyla birlikte gelecekte neler olabileceğine bir göz atalım. Genç yıldızımız, Barcelona'da gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Şimdi ise, Cimbom'un formasını giymek için İstanbul'a geldi. Bu transfer, sadece Yamal için değil, Galatasaray için de büyük bir fırsat. Takımımızın dinamiklerini değiştirecek bir isimle karşı karşıyayız. Peki, Yamal'ın gelişi, takımımızın oyununu nasıl etkileyecek? Galatasaray, son zamanlarda hem Süper Lig hem de Avrupa'da büyük bir rekabet içinde. Yamal'ın yetenekleri, özellikle ofansif anlamda takımımıza büyük katkı sağlayabilir. Hızlı ve çevik yapısıyla, rakip defansları zorlayacak ve belki de maçların kaderini değiştirecek hamleler yapabilir. Taraftarlar, genç yıldızın sahada nasıl bir performans sergileyeceğini merakla bekliyor. Yamal'ın yetenekleri, takım arkadaşlarına da ilham verebilir. Genç yaşına rağmen liderlik vasıflarını geliştirebilir ve takım ruhunu güçlendirebilir. Bu transferin bir başka ilginç yanı da, Yamal'ın Galatasaray taraftarlarıyla kuracağı bağ. İstanbul'un atmosferi, futbol severler için eşsizdir. Yamal, bu atmosferde kendini ifade etme fırsatı bulacak. Taraftarların sevgisi ve desteği, onun performansını artırabilir. Maç günlerinde tribünlerin coşkusu, genç yıldız için büyük bir motivasyon kaynağı olacaktır. Peki, sizce Yamal, Galatasaray formasıyla taraftarları nasıl etkileyecek? Gelecek maçlarda Yamal'ın sahada nasıl bir rol üstleneceği merak konusu. Teknik direktörümüz, genç oyuncunun yeteneklerini en iyi şekilde kullanmak için ne tür bir strateji geliştirecek? Yamal'ın hızlı bir adaptasyon süreci geçirmesi bekleniyor. Yeni bir takımda oynamanın zorlukları elbette var, ancak onun potansiyeli ve Barcelona'daki deneyimi bu süreci kolaylaştırabilir. Belki de birkaç hafta içinde Yamal'ı takımın vazgeçilmez bir parçası olarak göreceğiz. Ancak her transferde olduğu gibi Yamal'ın da kendine has zorlukları olacak. Taraftarlar olarak onun bu zorlukları aşmasına yardımcı olmalıyız. Destekleyici bir ortam oluşturmak, genç yıldızın kendini geliştirmesi için kritik öneme sahip. Unutmayalım ki, her futbolcunun bir büyüme süreci vardır ve bu süreçte sabırlı olmak gerekir. Sonuç olarak, Lamine Yamal'ın Galatasaray'a katılması, sadece bir transfer değil, aynı zamanda büyük bir umut.
Taraftarlar, bu genç yeteneğin potansiyelini görmek ve onunla birlikte Galatasaray'ı yeni zaferlere taşımak için sabırsızlanıyor. Yamal, Cimbom'un tarihine adını yazdıracak mı? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gelecek gelişmeleri birlikte takip edelim ve Galatasaray'ımızda gururlanmanın tadını çıkaralım.